Arkadaşlar bakın size YouTube'da nasıl bir video atılır onu göstereceğim telefonda. İlk önce buradan YouTube'umuza özellikle giriyoruz. Sonra buradan bu artı tuşunun burada video yükle var. Burada tıklıyoruz. Buradan işaretliyoruz. Sonraki diyelim. Bak shorts videosu olarak yükledim. Bu shorts videosu olarak shorts videosu olarak yükleme de var. Bir de bu shorts videosu, bu video yükle, bu canlı yayın başlat. Bu gönderimi bilmiyoruz ama video yüklüyorsun. Bir video hazırlıyorsunuz. Öyle yüklüyorsunuz. Bakın böyle yaptım, bitti gitti. Ondan sonra bir de arkadaşlar bir de YouTube'da doğrulama şeyi vardır ya. Benim YouTube kanalım var. Şimdi bir videoyu yükleyeceksiniz diyelim. Bir video yükle diyelim. Şunu yükle diyelim. Şimdi doğrulamak istiyorsanız bazen çıkmıyor ya. Buraya tıklayın. Ben doğrulamışım diye böyle doğrula, doğrulayacaksınız. Buraya tıklayınca doğruluyorsunuz. Bak şu resim artı işaretine. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sağdan soldan çıkan videolara abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.